Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykuri. Bugün neredeyiz? Herkesteyiz ve güzel bir kasa açımı yapacağız. Kasa açımı geçmeden önce eğer size gelip burada kasa açımı yapmak isterseniz buradaki promosyon kodu bölümüne gelip küçük harflerle Aykuri kodunu girerseniz sıfır nokta yetmiş sent bedava bakiye artı yüzde on yükleme bonusunuzu alabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki ve sabit yorumdaki linklerden de gelebilirsiniz. Kodumu kullanırsak takdirde dediğim bonuslar anında hesabınıza tanımlamış olacak. Haberiniz olsun. Bugün ne yapacağız? Colors kasalarından burada şöyle bir tane öteye gittiğim zaman burada mavi kasasını açmamıştık. altı yüz kırk iki dolarlık bir bakiyemiz var ve mavi kasasının açılımını yapacağız. Burada gördüğünüz gibi içinde sadece mavi skinler var. Ya adında diğer kasalar da öyle. Yani yellow kasasını falan filan açtık onlardan bazılarını. İçinde mavi skinler olan bir kasa. Ee, açacağız şimdi. Bunu deneyeceğiz şansımızı. Beşli beşli açarız. Beşli, dörtlü, üçlü artık ne kadar olursa açacağız. Şansımızı deneyeceğiz. Şimdi beşli olarak ilkten açmaya başlıyorum. Blue Fly, Blue Fly, Handgun. Bayağı kötü geldi burası. Kaç dolar vermiştik? Kaç dolar aldık? altı doksan beş aldık. otuz beş dolar vermiştik. Şöyle bir tane daha beşli gönderiyorum. Bright Water güzel. Bu güzel bir iyi para ediyor olması lazım. Benim bildiğim kadarıyla. Aynen, minimal veri yetmiş yedi dolar. Güzel. Bunun genel olarak fiyatı minimal wear'da ve diğerlerinin ne kadar fark ediyor? Çok da fark etmiyor. Ee, neredeyse birbirlerine eşitler. Şöyle bir beş daha gönderiyorum. Blue Fly Guardian geldi. Bir tane. Bu ben çok çok para edeceğini düşünmüyorum. Guardian'da otuz dolarmış. Genel olarak kırk altı dolardan Blue Fly Star Trek Phoenix on iki dolarmış. kırk altı dolar. Artıdayız buradan da güzel. Bir beş daha gönderiyorum. Handgun, Blue Fly, Handgun, Blue Fly, Avalanche. Bunlar çok para etmeyecek. beş dolar. Bir kere daha açıyorum. Skeleton güzel. Birazcık para edebilir. Geri kalanını para etmeyecek yine. Bunun da Welvern'i verdi. Çok güzel. Bir kere daha açtım. Beşli bir şekilde. Hmm, yine göze görünür. Bir şey yok. Hiçbir şey yok. Buradan da üç otuz bir. Birkaç kere artıya geçtik ama o bizi kurtarmaz ya. Binary güzel. Çok güzel. Bu mavi değil ama üzerinde mavilikler var mı bu skinin hatırlamıyorum. Binaire'de mavilikler var ama öyle tam mavi olan bir skin değil. E, B S geldi ama on sekiz doksan sekiz, e, yirmi iki dolar kurtarmadı bizi yine. Bir beşli daha gönderdim.
Buradan bir tane blueprintimiz var. Haricinde bir şey yok. E, blueprintinde minimal bir StatTrak'e çok güzel, kırk beş dolar. Buradan birazcık artıya çıktık. Bir tane daha beş olarak gönderiyorum. Bundan sonra toplamda dokuz tane falan daha açabileceğiz zaten. Bir Guardian'ımız var. Harici bir şey yok. Bunun da iyisini verirse yine kurtarır bizi. Ama F T StatTrak'ini verdi. Çok güzel, seksen sekiz dolar. Buradan da güzel bir artı çıktık. İlk katından fazlasını verdi. Bir daha açıyorum. A P geldi. Bu serisini ver bu A P'nin. A K gelmedi. F T'sini verdi. Ben iyisini ver falan diyorum da ne kadar kadar çıkıyor ki bu A P? altmış sekiz dolara kadar da çıkıyormuş. Ama tabii şans biraz daha az. Bir kere daha açıyorum. The Emperor gelmedi. Undertow bilmiyorum para ne kadar para ediyor. Bakacağız şimdi. F N StatTrak'e geldi. Çok güzel geliyorlar bu arada. yetmiş yedi dolar, yetmiş yedi buçuk dolar. Güzel. Bu da on bir dolarmış. Bu sefer minimal bir yere geldi. Gitgide artıyor. doksan altı dolar. Çok güzel. Bir kere daha açtım. Stone Cold geldi. Ne kadar? Yine hiçbir fikrim yok bu skinin hakkında. Ee, iki yetmiş birmiş. Hiçbir şey etmiyor. on dolar, yirmi beş dolar zararımız vardı önceki açılımda. Burada Night Haste. Bu biraz, belki biraz para eder. Yani öyle bir skin'e benziyor. otuz beş dolar ne kadarmış? Minimal bir gelmiş otuz iki dolar ediyormuş. Yine güzel. Artı değiliz, eksi değiliz. Fit çıktık bu açılımdan. Şöyle bir beş daha gönderdim. Bir tane tam bıçak, bıçak çok güzel. Çok güzel bak. Algılayamadım ilk de bıçağı bu arada. Geçiyordu ama algılayamadım ilk de. Ee, çok güzel oldu. Minimal bir StatTrak iki yüz kırk yedi dolar. Çok güzel. Ee, zaten altı yüz kırk dolarla başlamıştık. Ee, genel olarak biz burada videoda güzel bir artıya geçebileceğiz gibi gözüküyor. üç yüz yetmiş iki dolara kadar çıkabiliyordu. Ha iki yüz kırk dolarla geldi. iki yüz kırk yedi dolarla en kötüsü gelmiş bu arada ama yine de bıçağı aldık ve çok güzel. Çok güzel. Devam edelim. Bir beş dolar gönderiyorum. Artık bu videoda artıya geçtik ya. Vallahi bu videoda artıya geçtik gibi gözüküyor. Ee, Stone Cold. Burada bir şey yok. Burada geri kalandan bir şey çıkaramazsak bile belki de artıya geçebiliriz gibi geliyor o bıçak sayesinde. Ne genel olarak da eksiye düşeceğimizi pek düşünmüyorum. Güzel şeyler çıkarttık ama e, düşebilirdik yani. Şimdi burada Night Haste ama bu sefer çok kötü geldi. B S'si falan geldi. Ne kadar ediyormuş? Böyle on dokuz dolar. Yine bayağı ediyor bu arada. Ama eksideyiz oradan. Şöyle bir kere daha açtım.
Cobalt Spiration gelmedi. üç tane gösterdi ama üçü de gelmedi. Bir tane Guardian'ımız var. Guardian'ımız da F T'si otuz dolarmış, elli dolar. Buradan yine güzel bir artıdayız. Şöyle bir kere daha açıyorum. Eksi olarak Blue Play Brightwater bir tane, bir tane yani gelmez. Bir tane aldık, gerisini şey yapmayalım. Zorlamayalım. Ya gelebilir yine. Gelemeyecek diye bir şey yok ama tabii sıfır nokta bir şansa tutturduk az önce onu. Tekrar tutturmamız daha zor bir ihtimal. Şimdi şöyle tekli olarak bir kere daha açabiliyorum. Açalım. Totalde altı yüz otuz beş dolarlık bir açılım yapmış olacağız o şekilde. altı yüz kırk dolar işte. E, fark etmez. Bunu da ekleriz en sonunda. E, bakiyemizi bir otuz beş kötü geldi. Şimdi genel olarak çıkardıklarımıza baktığımız zaman sekiz yüz on yedi dolardaymışız. E, bıçağı çıkarmasaydık, kasa açılış payında çıkarsak mesela iki yüz dolar düşsek altı, evet birazcık eksideydik. Çok azıcık eksideymişiz ama fazla bir şey değil. Çok az bir eksideyim, eksiye düşüyormuşuz. Ama demek ki artıya çıkamıyormuşuz. Güzel oldu. Bıçak sayesinde en azından yüz altmış dolar civarında bir artıya çıktık. yüz altmış yüz altmış beş dolar bir artıya çıktık. Güzel oldu. Ee, hoş oldu. Hatta yüz altmış beş dolardan belki biraz daha fazla. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi siz de gelip burada kasa açılımı yapmak isterseniz ve farklı kasalar denemek, burada, e, sharing mod falan da var. Yani onlarla beraber kasa savaşları da yapmak isterseniz gelip burada promosyon kodu bölümüne küçük harflerle aykuri kodunu girerseniz sıfır nokta yetmiş sent bedava bakiye hesabınıza tanımlanıyor. Artı da yükleme yapacağınız zaman yüzde onda ekle, ekstra yükleme bonusunuz oluyor. Mesela on dolar yükledim, bir dolar, yüz dolar yükledin, on dolar hesabınıza ekstradan tanımlamış oluyor. Haberiniz olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.